Abdullah Safi'den mektup var. Rahat için mi, cihad için mi yaratıldık?
Rahat nedir? Dünyaya gelme gayesini dert edinmeyen insanların merkeze aldığı bireysel konfor beklentisi. Cihat nedir? Allah'ın Celle Celaluhu rızasını kazanmak amacıyla ahlaki, fikri ve fiili mücadele. Kıtal nedir? Karşılıklı olarak savaşmak, çarpışmak. Kıtalle cihat kavramları sıkça karıştırılır. Cihat, zamanın tamamına hakim olması gereken bir duruşu, bir yaşam biçimini temsil eder. Kıtal, düşmanla karşı karşıya gelip savaşmak, silahların konuştuğu bir mücadele anı. Biricik Peygamberimizin yirmi üç yıllık peygamberlik hayatında, hazırlıklar da dahil olmak üzere kıtal vasıflı yaptığı mücadelemin toplam süresi yaklaşık iki aydır. Geriye kalan yirmi iki yıl on ay ömrün kıtalle ilgisi yoktur. Bu sürenin tamamı cihatla ilgilidir. Kıtal kavramı bu mektubun konusu değil. Ancak cihadla kıtal en çok karıştırılan kavram olması hasebiyle bu ayrımı yaparak mektubuma başlamak istedim. Hayatımızda çok yıpratılan, değersizleştirilmek istenen, manasının ötesinde manalar yüklenerek tahrif edilmeye çalışılan kelimeler vardır. Cihat kelimesi ve onun arkasındaki kavram, bu tür yıpratılmak istenen kelimeler listesinde en başa oynar. Tabii ki kelimeyi değersizleştirmekle, kelimenin arkasındaki mana değersizleştirmek istenir. Değersizleştirmek isteyenlerin bir kısmı korkaklar, diğer kısmı ise sistematik ve planlı kötüler. Eğer Türk milletinin ve geniş manada aynı inanca sahip bütün dünya milletlerinin gündeminden cihat kavramını çıkarırsanız, geriye ne kalır? Tek kelimeyle kalacak şeyin adı dünya aşkıdır. Dünya aşkı, dünya aşkı, tul-i-emel ne demektir? Cevabını doğrudan ayetten alalım. Ayet. Onları şimdilik kendi hallerine bırak. Hayvanlar gibi yiyip içip zevklensinler ve sonu gelmeyen hevesleri, doymak bilmeyen arzuları, gözlerini kör eden ihtirasları ve boş ümitleri onları oyalasın dursun. Bu gidişin sonunda kendilerini nasıl bir felaketin beklediğini yakında öğrenecekler. Şimdilik doğru yola yönelmeleri için onlara azıcık daha mühlet vereceğiz. Fakat vakti gelince işlerini bitireceğiz. Hicr Suresi üç. Cihatsız Müslümanlık olur mu?
Cihad kavramını değersizleştirenlerin Müslüman olması mümkün değildir. Zira Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerinin yüzde yetmişi doğrudan ya da dolaylı olarak cihad ruhunu anlatır bize. Cihad kavramını değersizleştirerek Kur'an-ı Kerim'in yüzde yetmişini Müslümanların gündeminden düşürmek için ne mi yapmak lazım? Tarihe kulak verelim. bin dokuz yüz on beş yılında İngiltere Başbakanı William Ewart Gladstone, bu Kur'an Müslümanların kalbinde bulunduğu müddetçe biz onlara hakim olamayız. Ne yapıp edip Kur'an'ı onların gündeminden kaldırmalıyız demişti. Geleneksel Müslümanlarda da dünya hiç bitmeyecek zannı egemen oldu ve gündemlerinden Kur'an-ı Kerim'i düşürdüler. Ya da Kur'an partileri organize edip sesi güzel birilerinin nameli okumalarına tüm mesajları mahkum ettiler. Her bir ayeti, imanımızın konusu olan Kerim kitabın bir ayetini inkar etmenin kişiyi dinden çıkartacağı mesajını ıskalayıp pek çok ayeti inkar ettiler. Yani geleneksel Müslümanlar kötülerin oyununa direnemediler. İman ve cihad. Kur'an-ı Kerim mesajlarının toplamı iman ve cihad olarak özetlenebilir. Hayatımızın içinden cihad kavramına çıkarırsanız geriye iman kalır mı? Cihad etme sorumluluğumuz Müslümanlığımızın şiarındandır. Diğer bir tabirle derin sorumluluk alanımızdan cihad kavramını çıkarırsanız geriye ne Müslüman kalır ne de Müslümanlık. İngiltere Başbakanı'nın derdi Kur'an-ı Kerim'in yüzde yetmişi ile ilgilidir. Yani Allah'ın Celle Celaluhu rızasını kazanmak amacıyla ahlaki, fikri ve fiili mücadele yapma arzusunu pasifize etmekle ilgilidir. Bu dert sadece İngiltere Başbakanı'nın değil, seküler kültüre empoze edenlerin, Siyonist Yahudi dünyasının ve kısacası bütün kötülerin ortak derdidir. Müslümanın hayatını cihatsızlaştırmak aslında onun evrensel duruşunu bozması için planlanmış büyük bir ifsat projesidir. Müslümanı Rabbinden Celle Celaluhu uzaklaştıran, Müslümanın sonsuz hayatını tehlikeye atan bundan daha vahim bir proje olabilir mi? Sonuç şimdi, önceki paragraflarda söylediğimiz sözü güncelleyelim. Dünyada içi boşaltılan, ruhu tahrip edilen, bu maksatla kötülerin seferber olduğu ve bu maksat için kendi aralarında ittifak kurduğu en müstesna kelime ve onu destekleyen kavram, cihad kavramıdır. Kötüler bunca değerli bir kavramın içini boşaltılırken Müslümanlar neredeydi? Onlar mı? Onlar dünya aşklarının peşindeydi. Tüm bunları derinlemesine konuşacağız. Nasip olursa bir değil, belki birkaç mektupta. Abdullah Safi.